Nisa'cığım <laughs> dur dur kaldırma hemen.
Foto.
Merhaba arkadaşlar. Nisa bugün tabakta ne var oyunu oynayacak. Benimle birlikte. Hadi arkadaşlarına merhaba de kızım önce.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar de bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Nisa sen bunu mu seçtin?
Evet.
Tamam, o zaman ben de bunu seçiyorum. Bakalım tabaklarımızda ne çıkacak? Merak ediyor musun anneciğim?
Acaba.
Önce sen. Hani nerede? <laughs> Oo, çikolata. Acaba bende ne var? Hmm, peynir.
Hemen.
Sana çok güzel bir şey çıktı. Benimle paylaşır mısın?
Başlayalım.
Teşekkür ederim kızım. Aç bakalım. Ver ben açayım.
Evet.
Ben açayım. Sonra yiyelim o zaman. Sonra yiyelim. Daha bir sürü şeyler var tabakta getireceğimiz.
Hayır şimdi.
Tamam, böyle kenara koyalım o zaman.
Hayır şimdi.
Şimdi mi yiyelim? Peki tamam. Tamam. Tamam anneciğim. Al bakalım. Üstüne falan sürme. Ye bakalım. Hmm, ne güzel şey çıktı sana anneciğim. Ben de peynirimden yiyeyim bari. Açayım önce. Hmm, çok güzelmiş. Hadi gelsin sıradaki tabaklar. Gelsin mi? Gelsin. Sıradaki tabaklarımız geldi. Hangisini seçeceksin anneciğim? Onu mu seçtin? Tamam, bu da bana kaldı o zaman. Hadi açalım. Salatalık. Sana da elma. Hmm, ne güzel bir salatalık. Çiçekli çiçekli öyle. Bak anneciğim çok hoş, çok güzel, çok taze, çıtır çıtır. Yemek ister misin? Bakayım ben bir tadına. Bakayım.
Kötü.
Hmm, çok güzel. Yemek ister misin? Isır. Çok güzelmiş. Hmm, çocuklar siz de yiyor musunuz? Çok güzel. Nisa sen de elmanı ye. Şimdi sıradaki tabaklarda. Hadi bakalım.
İkiniz de
Nisa'cığım yeni tabaklarımız geldi. Acaba içlerinde ne var çok merak ediyoruz değil mi? Onu mu seçtin? Bakalım. Ben de bunu seçiyorum.
Sandalye.
Açıyoruz hadi. Bir, iki, üç. Ta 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 tam. Vay canına çocuklar. Nisa'ya ne çıktı bakar mısınız? Çok hoş bir şey. Bonibon çıktı Nisa'ya. Çok güzel.
Seviyor çıkma.
Nisa sen çok şanslısın, öyle çikolatalar, bonibonlar çıkıyor sana ya. Bir de bana çıkanlara bak ya. Sebze, peynir. Sen çok şanslısın. Benimle paylaşır mısın Nisa bonibonundan? <gasps> Canım kızım.
Ne yardım et anne.
Açayım mı?
Aç.
Açalım. Al bakalım. Al sen dök. Hepsini dökme ama. Hepsini dökme anneciğim. Hepsini dökme. Tamam, tamam, tamam. Alayım mı bir tane? Sarıdan bir tane aldım. Hmm, çok güzel çocuklar. Hmm, bakayım. Ye, aferin. Hadi sıradaki tabaklar gelsin mi?
Ne bunu koşuya koyacağım.
Anneciğim dur, dökeceksin. Onları şöyle koyalım. Hadi sıradaki tabaklar gelsin. Ama ben domatesimden bir tane yiyeyim mi? Hmm, domatesim. Çeri domates. Hmm, domates de güzelmiş ama bir şey söyleyeyim mi? Domates de çok güzelmiş. Yemek ister misin?
Tamam.
Hmm, çok güzel. Hadi sıradaki tabakları getireyim ben şimdi. Acaba ne çıkacak çok merak ediyoruz. Sıradaki tabaklarımız geldi çocuklar.
Açmayacağım anne.
Nisa bunu seçti. Bak bakayım anneciğim, onu mu seçtin? Hadi açıyoruz. Bir, iki, üç. Nisa'ya fıstık çıktı. Bana da çikolatalı ekmek. O benim Nisa.
Tamam.
Vay canına, ben de ekmeğimden ısırayım. Hmm, çok güzel. Hadi sıradaki tabaklar gelsin bakalım. Evet çocuklar, tabaklarımız geldi. Nisa bir yandan fıstık mı yiyor, bonibon mu yiyor acaba? Ne yiyor? Bonibon yiyor. Hadi Nisa'cığım, dikkatli bir şekilde sen say. Diyecektim ama Nisa çoktan açtı bile. Ne çıktı sana? Haribo çıktı. Bana acaba ne çıkacak? Ta ta tam. Bu ne?
Selam.
Ben bunu nasıl yiyeyim? Nisa, değiş tokuş yapalım mı?
Yapacağım.
Yapalım, al sen bunu ye, onu ben yiyeyim.
Ee,
Neden?
bu sana çıktı.
Ama bu çok faydalı. Bu çok faydalı anneciğim. Sen bunu ye, onu ben yiyeyim.
Hayır. Ee, Tamam.
Neden? Hmm, neyse. Sıradaki tabaklar gelsin çocuklar.
İstersen bir, iki, üç, dört, beş.
Aç bakalım anneciğim, yeni tabaklarımızı açıyoruz. İnanmıyorum ya, ne kadar şanslısın sen. Bana da havuç mu çıktı? Ne kadar dengeli be- besleniyorum çocuklar.
Gel çok
Bakın sarımsak, peynir, salatalık.
gel, gel çok iş yapabiliriz.
Nisa'ya da bir bakın, hep en güzel şeyler ona çıkıyor ya. Neden bana hiç abur cubur çıkmıyor ya? O bıktım, bana ne ya? Değiş tokuş mu yapalım diyorsun? Ama bu kurallara aykırı. Yapamayız ki.
Yapalım ya.
Neyse, herkes önündekini yesin olsun.
Hayır.
Herkes önündekini yesin.
Hayır yemeyecek.
Hmm, hmm, ne güzelmiş.
Ben çok iş yapacağım.
Tamam, paylaşırız en son. Tamam, sen de onları oraya koy. Yeni tabakları getirelim bakalım. Acaba yeni tabaklardan çıkanlar da benim tabağımda abur cubur olacak mı? Hiç bilmiyorum anneciğim. Olur mu sence ya?
Olur.
Hmm, sen havucu sever misin?
Severim.
Hmm, çok lezzetli, çok da sağlıklı değil mi kızım?
Hı?
Evet.
Hadi bakalım. Yeni tabakları hazırlayalım. Evet, tabaklarımız geldi ve ben seçeceğim. Hayır, bu sefer önce ben seçmek istiyorum anneciğim. Onu mu seçtin? Tamam. O zaman bu da bana kaldı. Vay canına çocuklar, inanmıyorum. Çok güzel bir eti puf çıktı bana. Nisa'ya da salatalık turşusu. Nisa, ne oldu tatlım, yüzün düştü bir an. Yoksa sen salatalık turşusunu <laughs> beğenmez misin?
Benim.
<laughs> Beğenir misin? Hadi ye de görelim o zaman. Hadi ye. Hmm, ben eti pufumu yiyorum. Ye bakayım. <laughs> Ne oldu?
Bir de oynamayacağım senden.
Ye. <laughs> Yeni tabaklarımızı getirelim. Nisa salatalık turşusunu beğenmedi.
Sen kapatacaksın.
Onu mu seçtin?
Buna bu, bu yok söyleyeyim.
Emin misin?
Eminim.
Nereden biliyorsun? Bakmadın ki bile. Nereden biliyorsun sen onun içinde abur cubur olmadığını? Sen benim eti pufumu neden aldın bakayım?
Çünkü çok kötü.
Hmm. Hadi açıyor muyuz? Say bakalım üçe kadar. Üçe kadar say. Bir. Hadi say. Ağzın dolu. Tamam, ben sayıyorum. Bir. İki. Üç. Açıyoruz. Ta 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 tam. Bana ne güzel.
Anne!
<laughs>
Hayır, hayır, sen
Hayır, mızıkçılık yok ya. Mızıkçılık yok. Mızıkçılık yok.
Bak.
Top şekerler benim. Hayır ya. Nisa ama kavun çıktı sana. Biraz da sebze meyve ağırlıklı sen beslen. Hayır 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 hayır. Bunlar benim, ne güzel arkadaşlar.
Be.
Bakın bakın. Biri yeşil, biri pembe. Çok güzel, çok güzel. Çok severim ben top şekeri.
Anne şurada.
<laughs> Anne diyor. Tamam, hadi bakalım. Paylaştık. Biz paylaşmayı sev- seviyoruz değil mi anneciğim? Değil mi? Hadi bu benim olsun, o senin olsun. O zaman kavunun iki tane kavunun biri de senin olsun, biri benim olsun. Al, bu senin olsun.
Hayır.
Kavun istemiyor musun?
Tamam.
Tamam, ben yiyeyim o zaman kavunu. Hmm, çok güzelmiş çocuklar.
Güzel mi?
Hmm.
Güzel mi?
Evet. Sıradaki tabakları getirelim mi? Ne dersin?
Evet. Tamam, kuzum.
Ver açayım anneciğim.
Açamadım ben.
Hmm. Sulu sulu ne güzel bir kavunmuş bu böyle. Al bakalım. Şeker nasıl?
Güzel.
Hmm. Kavundan ısırmak ister misin? Hmm. Çok güzelmiş. Neyse, sıradaki tabaklarımızı getirelim. Hmm.
Omunu.
Ben de açtım şekerimi. Hmm, benimki neyle acaba? Yeşil. Bakayım mı?
Oyunu.
Hmm. Benimki yeşil elmalı. Benimki yeşil elmalıymış anneciğim. Seninki neyliydi ki?
Çilekte.
Hı?
Çilekte.
Seninki de sakızlı. Evet. Sakız dolguluymuş anneciğim seninki. Hmm. Çok lezzetli değil mi? Hadi sıradaki tabaklar gelsin. Hadi bakalım. Evet çocuklar, yeni tabaklar geldi. Bakalım içinden ne çıkacak? Nisa hemen seçti, önüne çekti bakalım. O zaman bu da bana kaldı, öyle mi Nisa? Nisa sana ne çıktı böyle ya? Acaba benimkinde ne var?
Aç.
Kesin abur cubur bende Nisa.
Hayır.
Kesin abur cubur bende. Neyi vereyim? İstiyor musun gerçekten? İstersen açmadan değiş tokuş yapabiliriz.
Yapalım.
Yapalım o zaman, hadi ver. Hadi. Bir istisna olsun bakalım. O tabak benim olsun. Bu tabak senin olsun. Nisa <laughs> ne çıktı sana? Ne çıktı anneciğim, ne çıktı?
Acı biber.
Tamam, bu biber de benim oldu, tatlı biber. Sen değiştirelim dedin. Hiç mızıkçılık yapma Nisa.
Bu ne?
Acı biber çıktı sana.
Ih.
Neden?
Yemeyeceğim.
Yemeyecek misin?
Abur cubur sen de dedin. Abur cubur değil, acı biber.
<laughs> Ama yemek zorundasın.
Hı.
Kural böyle. Yemek zorundasın anneciğim. Hadi birazcık ye. Al bakalım. Hadi ye ye. <laughs> Tamam, hadi sıradaki tabaklar gelsin. Bu da son tabaklarımız olsun ve oyunumuzu bitirelim. Arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim. Evet diyelim.
Bu benim.
Hazır mısın? Evet. Nisa'cığım. O ne? Anneciğim sana ne çıktı, o ne?
Kaç?
Bana salam çıktı. Anneciğim bu kedi maması değil mi? Bunu kim yiyecek şimdi? Lucy. Lucy yiyecek tabii ki Lucy. Hayır o benim Lucy. Sen bunu ye. Lucy şekerini kokluyor Nisa. Aa Lucy'cim. Evet, tabakta ne var oyunumuzda? Lucy de faydalandı çocuklar. Bakın mamasını yiyor. Evet, oyunumuzu bitirdik. Bitirdik oyunumuzu anneciğim. Hadi arkadaşlarına hoşça kal yap. Neden benim salamımı alıyorsun?
Yiyeceğim.
Neden benim salamımı alıyorsun bakayım?
Çok çok güzel.
Ya ne, hep benim tabağımı şey yapıyorsun Nisa'cığım ya. Sabote ediyorsun.
O kedi maması da.
Kedim. <laughs> Hadi arkadaşlarına hoşça kal de bakalım. Arkadaşlarına hoşça kal de. Bir çikolatadan bir salamdan yiyoruz. Nisa'ya bakın arkadaşlar ya. Nisa'ya bakın ya.
Eşepur.
Evet. Nisa'ya neler çıktı çocuklar bakın. Elma çıktı, bonibon, turşular, sonra eticin, Haribo. Bana da abur cubur olarak bakar mısınız? Ya hiç dikkatinizi çekti mi? Sadece top şeker çıktı. Evet. Lucy'ye bakın. Lucy hiç kimsenin umrunda, umrunda bile değil. Lucy yiyor mamasını.
Lucy'cim bir merhaba de arkadaşlara ya. Hiç kimseye bakmadan kafanı yığdın tabağa. Buraya bak bakalım. Lucy. Lucy'cim ne yapıyorsun?
Mama yiyorum.
Mama mı yiyorsun Lucy'cim sen?
Merhaba arkadaşlar.
Lucy şaşırdı çocuklar. <laughs> Hoşçakalın çocuklar. Videomuza like atmayı unutmayın, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın kanalımıza.
Merhaba.
Evet, hoşçakalın.
Ay.